Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Clancy'yi açacağız. Ve arkadaşlar şöyle göstereyim. Medusa Emz, yani Brawl Pass kostümü ve Brawl Pass Plus kostümlerini açacağız arkadaşlar. O zaman hızlıca hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim Cin'e bin dört yüz kredi yatırmışım. Bunların hepsi şimdi Clancy'ye yatıracağım arkadaşlar. Değiştir dedim. Ve Clancy yeni karakter. bin dört yüz otuz yedi kredi yatırdık bile. Şimdi arkadaşlar burada bayağı bir kredi var. Hızlıca bunları da alalım arkadaşlar. Şöyle tüm kredileri alalım. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi ben bunu alınca Clancy'yi de açmış olduk arkadaşlar. Ve Clancy de açıldı arkadaşlar. Yeni karakter, gizemli karakterimiz olan Clancy'yi de açtık. Yine de otuz yedi kaldı. Hızlıca Clancy'yi bir almak istiyorum. Ben arkadaşlar gördüğünüz gibi burada birazcık yükseltelim. Ne kadar gidecek? Evet arkadaşlar yedinci seviyeye kadar gitti. Seçtim arkadaşlar. Tabii şimdi almayacağız arkadaşlar. Bir de şöyle tüm güç puanları ve altınları toplayayım. Şöyle neredeler? Evet arkadaşlar on bin altınımız oldu. Şimdi hızlıca yükseltelim şöyle. Bayağı gidecek gibi. Şöyle ve max oldu arkadaşlar. Clancy'yi maxladık. Şimdi şunu hangisini alalım? Ben şunu alacağım arkadaşlar. Aldık. Eşya olarak koruma alacağım. Bayağı güçlü yapıyor. Yıldız güç olarak hangisi? Tamam arkadaşlar bunu alacağım. Bu bayağı iyi. Eşya olarak da yetmedi arkadaşlar ama bir zamanla alırız. Şimdi hızlıca arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hızlıca bir maç atmak istiyorum ve arkadaşlar on dakikada sezon bitiyor. Tek hesaplaşma yapalım. Ve mega kutular da gitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar girdik gördüğünüz gibi. Şöyle. Arkadaşlar ben de hiç oynayışını bilmiyorum. Daha bugün geldi zaten karakter. Hayır. Çok zor ya. Şu aksesuara basalım. Çok iyi arkadaşlar. Evet aldık. Biraz zorlayıcı bir karakter. Tam anlamadım zaten karakteri. Buradaki yükümüzü de aldık. Bunları da alalım. Bayağı iyi vuruyor arkadaşlar. iki bin seksen iki bin seksen vuruyor. Yani çok güçlü bir karakter. Şöyle şu gaza da bir saldıralım. Arkadaşlar ultim doldu ve cephanemiz doldu arkadaşlar. Şu ultimi deneyeyim. Ve arkadaşlar tek attık. Çok iyi. Tek attık arkadaşlar. Hadi üç seviye olur mu ya? Oy alacağız.
Şöyle şuradan böyle bir vurayım. Nerede? Orada. Hı. Şöyle vurdum mu? Evet. Ulti ile aldık. Ve arkadaşlar üçüncü cephaneye çok az kaldı. Bir vuruş yaparsam üçüncü cephaneye gireriz. Zaten sıfır kupa karakter ve bayağı güçlü. Burada arkadaşlar. Ve vurdum arkadaşlar, artık üç seviyeyiz. Şöyle vurdum arkadaşlar ve öldü arkadaşlar. on bin vurduk arkadaşlar. Devam diyorum. Ve ilk on kupamızı aldık. Şöyle çıkış dedim. Bayağı güzel karakter. Şöyle açalım. Şimdi arkadaşlar ben hızlıca buradaki tüm ödülleri alalım arkadaşlar. Şöyle rozetler. Bayağı güzel rozetler var. Hepsini alıyorum. Ve sprey de aldık. Bu bayağı güzel bir sprey. Şuradaki star hediyesi. Şunu alalım. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. iki bin aboneye çok az kaldı arkadaşlar. iki bin abone olunca çekiliş başlatacağım arkadaşlar. Ve destansı yazdı. Güç puanı çıktı. Şuradaki kredileri de açacağım. Acaba Jin'i açabilecek miyiz? Bence açamayız ama yarısı kadar açılır. Çünkü burada bayağı bir kredi var. Şöyle arkadaşlar gizemli yazdı. Gizemliden iki yüz kredi çıktı. Bayağı iyi. Şöyle bu sırayı açalım. Şöyle. Beş star hediyesini açalım. Bence Brawl Pass Plus almak bayağı avantajlı. Eskiden Brawl Pass alınca bu kadar ödül vermiyordu. Şu an bayağı ödül veriyor. Şöyle bir star hediyesi daha. Bir şey çıkmadı. Şöyle yine açtım. Yine bir şey çıkmadı ya. Arkadaşlar mevcutlardan da biz bir önceki videoda şey açmıştık arkadaşlar. Hükümdar Rico'yu açmıştık arkadaşlar. Bayağı güzel kostümlü. Süper şaşlı kostümüydü arkadaşlar. Şuradan şimdi bir yüz kredi alıyorum ve gördüğünüz gibi kostümler çıktı. Kostümleri en son alacağım ve destansı yazdı. iki yüz. Şuradaki mücevheri de alalım. Ve kredileri de alalım. Cine de bayağı bir geldik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi çok az ödülümüz kaldı ve ben burada sekiz tane de biriktirdim. Şimdi buradaki efsanevi açacağım arkadaşlar. Açtım arkadaşlar, ne çıktı? Arkadaşlar kostüm çıktı. Ay tavşanı Squeak bayağı güzel. Şimdi seçtiyorum ve şöyle de bir rozeti var. Bayağı güzel oldu. Şimdi size şuradaki star hediyelerini de açalım arkadaşlar. İnşallah bir efsanevi çıkar yani. Şöyle yine açtım. Ender ve Süper Ender yüz altın.
Yine Ender. Güç puanı çıktı. Ve yine Ender arkadaşlar. Çok bir şey çıkmadı. Yine Ender. Ve son saydığımız ve yine Ender. Ve hiçbir şey çıkmadı yaklaşık arkadaşlar. Ve şimdi hızlıca şu Brawl Pass kostümüyle başlıyorum arkadaşlar. Brawl Pass kostümünü aldık.
I'm only here for the trophies.
Şimdi seç diyorum ve oyuncu simgesi de geldi. Rozet de geldi. Şimdiki şuradaki kostümünü almak istiyorum. Bu da çok güzel kostüm.
I'm only here for the trophies.
Gördüğünüz gibi. Şimdi seç diyorum. Rozet de geldi. Ve bunu da son olarak aldık.
I'm only here for the trophies.
Yakut Medusa Emz. Bu bayağı güzel. Ve şimdi de ünvanımız olan ölümsüzü aldık arkadaşlar. Ve arkadaşlar Brawl Pass bitti. Şu anda. Şu şuraya da şöyle koymak istiyorum. Burada arkadaşlar oyun simgesini de koyduk. Bayağı güzel arkadaşlar. Şimdi size şu Medusa Emz'e bakmak istiyorum bir. Evet arkadaşlar Emz burada. Gördüğünüz gibi. Benim en sevdiğim arkadaşlar buyla bu. Bunu çok beğenmedim. Yani çok yakışmamış. Ama ben bunu giyeceğim.
They say she's too wrapped up in herself.
Hızlıca şunu seçelim.
Hashtag haters.
Ve maçta bakalım nasılmış arkadaşlar. Girdik arkadaşlar.
She's too wrapped up in herself.
Burada bir Rosa var.
I can finally breathe again.
<clears throat> Hayır arkadaşlar öleceğiz, hayır. Bunları şöyle hızlıca vurayım. Çok dibine girmemem lazım. Evet. Şöyle bastım ben. Arkadaşlar ultisi çok güzel. Ve aldık mı? Ve kaçtı ya. Bayağı iyiydik. Arkadaşlar ultisini gördünüz mü arkadaşlar? Yılanlar falan çıkıyor. Bayağı güzel bir ultisi var. Aslında bayağı güzel bir kostüm yapmışlar. Bu şu ana kadar aldığım en güzel Brawl Pass Plus kostümü ve hemen hesaplaşmaya geçtik. Nerede? Şurada B. Ha, B'yi de alırız ya. Şöyle bastım bunu. Arkadaşlar beş yüz canlı alamadık ya. Neyse arkadaşlar ikinci olduk. Bayağı güzel. Gördüğünüz gibi.
They say she's too wrapped up in herself.
Arkadaşlar sezonun bitmesinde de üç dakika kaldı.
Hashtag haters.
Ve dükkanda da ne varmış bakalım arkadaşlar. Yıldız şeli falan gelmiş. Bayağı güzel. Çok iyi teklifler falan var. Hiper şarj falan. Şuradaki ödülü de alalım. Ve şimdi o zaman hızlıca ben Clancy'yi almak istiyorum. Bayağı güzel bir karakter. Onu da birazcık deneyelim. Max. Ya şu arada kostüm dışı yine yok ya. Oyunun şu anda en güçlü karakterlerinden biri. Siz de açmışsınızdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü daha yeni geldi. Büyük ihtimalle herkes şey biriktirmişti, kredi benim gibi açmak için. Çünkü o Bear'i benim en sevdiğim karakterlerden birinden de daha güçlü.
Şöyle hızlı şunu vuralım. Ama ilk aşamada çok az vuruyor. Diğer aşamalarda gerçi on bin falan vuruyor. Şöyle arkadaşlar geldi. El Primo var. Şöyle vuruyorum arkadaşlar. Şöyle vurdum. Ve şimdi yaklaşıyorum, ultimi basacağız arkadaşlar ve hızlıca aldık. Bayağı güçlü karakter. Arkadaşlar yükü birkaç saniye alabiliyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle şurada da bir vuralım ve iki bin seksen iki bin seksen vuruyor. İkinci aşamada. Üçüncü aşamada kaç vuruyor? Çok iyi hatırlamıyorum. Şöyle şuna vuralım. Evet. Şimdi buna da vurdum. Şuna da vurdum. Tamam, çok iyi arkadaşlar. Üçüncü aşamaya geçeceğiz. Evet Melli. Öldürmeyeceğim. Tek üçüncü aşama ne kadar vuruyor ona bakacağım. Evet arkadaşlar, üçüncü aşamayız. Canını da doldursun. Şöyle bir vurayım. Ve arkadaşlar iki bin sekiz yüz seksen vuruyor arkadaşlar. Diğer ama hepsi birlikte on bin vuruyor. Böylece bayağı güçlü oluyor. Bayağı iyi karakter arkadaşlar ve destansı bir şey çıkmadı ve yirmi sekiz sezon ödülleri tamam toplantıya bir star hediyesi mi var? Tamam. Ve yeni sezonla geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bayağı güzel bir kostüm. Şöyle gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi ve oyuncu uzmanı da Barbar arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.